Tüketici satın almadan önce tarif edilebilir bir süreç izler. Süreci şu şekilde özetleyebiliriz. İlk aşama tüketicinin ihtiyacının oluşması veya var olan ihtiyacın ortaya çıkması aşamasıdır. İhtiyaç iki nedenden ötürü oluşabilir. Birincisi, kişi bir problemle karşı karşıyadır ve söz konusu problemin üstesinden gelmeye ihtiyacı duyar. Örneğin bireyin cep telefonu kırılır ve dolayısıyla yeni bir cep telefonu alma ihtiyacı oluşur. İhtiyacın ortaya çıkmasına yol açan diğer bir etken ise kişi bir uyarıyla karşı karşıya kalması durumunda ortaya çıkar. Örneğin kişi bir arkadaşında yeni bir cep telefonu görür ve ilgisini çeker. İlgisini çeken bu durumu da ihtiyaç olarak ifade edebiliriz. İhtiyaç oluştuktan sonra birey ilgilendiği ürün veya hizmetle ilgili kendisine göre karar vermesini sağlayacak kriterleri belirler. Kriterler arasında fiyat, kalite, hızlı teslim, kolay kullanım olabilir. Bu kriterler tüketicinin karar vermesinde kendisine yol gösterici niteliktedir. Kriterlerini oluşturan kişi seçenekler arasında değerlendirme aşamasına geçiş yapar. Bu aşamada tüketici ulaşabildiği seçenekler arasında tercih yaparken oluşturduğu kriterlere göre tercihini belirler. Bir sonraki aşama tüketicinin karar verirken duraklaması ve kendi kendine sorgulaması aşamasıdır. Karar vermeden önce bazı konularda endişe yaşayabilir. Örneğin, biraz daha beklesem mi? Daha iyisini bulur muyum? Daha ucuz alabilir miyim? Tedarikçi taahhüdünün arkasında durabilecek mi? Bu aşamada tüketici bu sorularına yanıt arar. Son aşama karar aşamasıdır. Tüketici endişelerin üstesinden gelmiş ve nihai kararını verir ve rahatlar. Bu evre tüketicinin önemli bir karar sonrası yaşadığı rahatlık kadar etkilidir. Tüketici isteğine kavuşmuş ve onun verdiği bir huzur yaşamaktadır. Bir sonraki aşama tüketicinin satın aldığı veya karar verdiği ürün konusunda bir değerlendirme gerçekleştirdiği evredir. Satın aldığı ürün beklentisini karşıladı mı? Tavsiye eder mi? Bir sonraki alımda benzer bir karar verecek mi? Bu gibi değerlendirmeleri gerçekleştirdiği aşamadır bu da. Yapılan araştırmalarda satın aldığı üründen mutlu olan tüketicilerin satın aldıkları ürünü dört kişiye tavsiye ederken mutsuz olanlar on iki kişiyle görüşlerini paylaşmaktadır.